Dur. Yaşamak için son altmış saniyen kalsa ne yapardın?
Camiye gider cenabetliğimi kaldırırdım.
<laughs> Şu an cenabet mi geziyorsun peki?
Siktir lan. Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Ne yapardım? Bankayı soyardım. Adana'ya var ya, yok ederdim Adana'yı burada.
Allah'ını
Top sorulan keleşen vururum Adana'ya.
Good morning my neighbors!
Hey, fuck you! Fuck you too!
Vallahi ne yapardım? Dışarıda gördüğüm bütün kızların götüne parmak atardım. Üstlerini başlarını soyardım, kaçardım.
Bu ama altmış saniyeden önce ölürdün.
Ya altmış saniye içinde her şeyi yapardım ya.
Ben yapmışım abi.
İnsanlara son sözüm şu olurdu. Yaşarken canımı okudular, ölünce ruhumu okumasınlar.
Halal olsun dayı oğlu.
Abi abdest alırım, namaz kılarım.
On numara namaz kılarım abi.
Yaşamak için son altmış saniyen kalsa ne yapardın?
Seks!
Kerhaneye giderdim abi. <laughs> Yaşayamadım. Çok başarılı.
Anasını satayım, beyni yok fikri var.
Vallahi abi ailemle uzun bir e, zaman geçirirdim. Onları görmek için ve sevdiğim kadını kadınla yaşamak için her şeyi yapardım.
Yani istiyorsan
bir ömre, bir ömre altmış saniye sığdırırım.
Banka soyarım. Bütün bankaları toparlarım.
Sizin işleminiz neydi?
Soygun.
Şimdi oradan elli bin banknot çıkar bakar.
beş bin lirada benim traktörün tamirine gider, e, elli beş bin versen.
T C numaranızı rica edebilir miyim?
Veren ben sana kafa kağıdımı veren. Al bakayım.
Anneme sarılırım.
Bu güzel güller için aileme sarılmak isterdim.
Yaşamak için son altmış saniye kalsa ne yaparsın?
Valla valla sikiş yapardım.
Yeter miydi?
Yeter tabi, bir posta aklın tavana fırlıyor amına koyayım. Yeter.
Çok iyi. Hadi. Geliyorum.
Yani sevmediğim insanları teker teker öldürürdüm açıkçası.
altmış saniye yeter miydi?
Yeterdi bence.
Yaparsın.
Abi evime koşar, aileme sarılırım, dua ederim.
Öncelikle e, Cumhurbaşkanı'yla görüşmek isterdim. Ona tek bir şey söylerdim. Derdim ki bu aşıyı kaldır. Aşıyı kaldırsın, başka bir şey istemiyorum.
Vallahi eşedimi getirdim herhalde. Müslüman adam bunu yapar bence. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.